Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün hapishaneden kaçma oyunu oynayacağız. <laughs> Umarım güzel bir oyun olur. Birlikte oynayabileceğimiz, mutlu olabileceğimiz. Müzik niye bu kadar ilginç? Kafam karıştı. Evet. Ah. Öncelikle şu müziği biraz kısalım ya. Müzik. Heh, şöyle kaçarken müzik hiç iyi olmaz arkadaşlar. Kaçmaya çalışıyorsanız bir yerden mutlaka önce bir müziği kapatın. Araba park yapmak gibi. Burada bir mektup var. Okuyalım. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Metro tünelini mi kazayım yoksa tüneli mi kazayım? Böyle iğrenç bir espriyle ya da tespitle başlayalım. Kaşıkla mı kazacağız? Burada ne var? Pantolonum var, gömleğim var. E tamam, ben burada yaşayayım anasını satayım. Ne gerek var? Şuraya zıplayabiliyor muyuz acaba? Zıplayamıyoruz ama dinamit falan atıyoruz herhalde. Tamam. Yani tek seçeneğimiz rulo halı. Ha, şöyle basılı tutuyoruz. Kalkıyor. Sonra sandalyeye gidiyoruz. Topla. Koy. Ha. Böyle kırıyormuşuz arkadaşlar. Şöyle komple yok edelim. Bakalım nasıl olacak. Burada ne var? Kaşık var. Kaşıkla mı gireceğiz? Toplayalım. Önce aleti kenara koy diyor. Bu aleti ne yapacağız? Ha, kaşıkla kazıyoruz. Çok mantıklı. Bu ne? Kutu bulmuşuz. Orada bir vana mı var? Kol saati bulduk. Bir süre sonra altta enerjim gidiyor galiba. Lastik ördek. Lan ördeğin orada ne iş var ya? Bir de bak. Ördek var, cep saati var. Hepsi mantıksız yani. Şu ne? Anahtar bulduk.
Enerjimiz bitmiş. Çıkalım abi halatla. Ha. Halat kullanıp çıkabiliyoruz kolayca. Tamam, halıyı açalım. Enerjimiz düştü. Kaşı yerine koyamıyoruz. Şunu öğelere koyuyoruz. Bunu yerine koyamıyoruz mu kaşığı? Şunu aleti sakla. Yatağın arkasına saklıyormuşuz aleti. Böyle dışarı mı atacağız bunu? Tamam, bunu ne yapacağız ya? Tuvalete mi atıyoruz? Topluyoruz. Tuvalete atıyoruz. Sifon. Muhafızı çağıralım. Karnımız acıktı. Çok garip yani. Anahtara mı bakacağız? Niye bakacağız? Ha, muhafız çağır. Muhafız gel. Kaçacağım ben. Burada bir ses duydum. Evet ya, şu altını kazıyorum da. Sen de yardım etsen. Eşyaları sat. Olmaz, çok ucuz. Muhafızı görevden al. Kabul diyelim. Oğlum biz bunu şey yapmadık mı? Bunu bize niye peçete verdi amına? Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Çanta veriyor. Şunu alabilir miyim? Tüh. Tüh. Muhafız geliyor. Lan yemek yiyemedik ya. Yemek satan var mı acaba? Yemek satan olsaydı iyiydi. Bir selam merhaba de lan. Hiçbir şey demeden gidiyor ya. Enerjini geri kazanmak için yiyecek bir şeyler takas yap. Ha. Nasıl yapacağız? Muhafızı çağıracağız. Karnım aç. Karnım aç. Ya bir şeyler karıştırmıyorum da daha çok kazıyorum gibi bir problem. <laughs> Tuvalet kağıdı alacağım.
Ver abi. Tamam, çık dışarı. Hiç haber yok. Sen ne satıyorsun kral? Enerji. Al. Tamam. Başka sen ne satıyorsun? 30 veririm kürek için diyor. Yok kral. Sen ne satıyorsun? Ya tırmanmayı boşver. Tırmanma hızlı. Gardiyanlara eşya sat diyor. Satamıyorum. Muhafız gelsene hadi ya. Muhafızı. Bizi burada bekletiyorsun ya. Kaldır abi şey. Ha, öğlen arası başlıyormuş lan. Boşuna yemek yedik ya. Boşuna yemek yedik anasını satayım. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Ya herkes de şınav çekiyor ya. Herkes ne güzel sağlıklı. Biz böyle oturuyoruz böyle boş boş ya. Öf. Ya niye öyle arasın en son ben çıkıyorum? Abla ilk önce burayı açsana. Çocuğu bana ekstra 10 saniye daha ekle. Allah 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 Allah. O ne lan? Kolay gelsin. Çorbayı al. Çorbayı al. Yemiyor arkadaşlar. Oyna. Yok abi. Oynayınca bizim başımıza bela gelir. Ne yapıyorsunuz? Üzerinde kart oyna. Üzerine kart oyna. Kart oynayabiliyoruz herhalde. Kart oyna. Kart. Ya kardeşim kart oynamak istemiyorum ya. Bu ne? Barfix. Şurası ne? Açamıyoruz. Aha, açabiliyoruz. Kapısının anahtarı sende yok. Kimde var lan o zaman? Çıkalım abi. Başka ne var? Üzerinde kart oyna. Bahis yap. Neyi seçeceğim oğlum ben? Hiç kart oynamadım ki anasını satayım. Bu. Kaybettim. Ne yaptım ki kaybettim ya? Hiçbir şey anlamıyorum bu oyunlardan ya. Kazandın da dese çok da mutlu olmazdım zaten. Hiçbir şey anlamıyorum oyundan. Bu kart oyunlarını hiç anlamıyorum ya. Birinin bana öğretmesi lazım.
Hey you.
Sana bir işim var. Ödeyeceğim. İlgileniyor musun? Bahsi yükselt.
Hey you.
Tamam, bana sabun getir. Ya abi, bana böyle şeylerden bahsetmeyin ya. Bana sabun getir ne ya? Of.
Bu değildir sabun. Tamam, bulursam getireyim. Bulursam getiririm sabunu. Ne yapacaksa artık sabunu. Şu adamın hapishanesine girip bir şeyler yapamaz mıyız? Cık. Yemiyor. Öğle yemeği sona erdi lan, kalkın. Bu ne abi, burada hiçbir şey yapılmıyor ya. Çorbayı al. Çağır şu muhafızı gelsin ya. Ne yapayım, çok gidiyor. <laughs> Oha, bir dakika ne? Ben bir dakikada ne 2 dakikada ne kazacağım? Burada ne yapacağız? Aleti çıkar. Başla abi. İnşallah sabun buluruz. Kol saati. Kol saati. Kol saati. Hiçbir şey bulunmuyor ya. Bu ne bir şey ya? O ne? Kantin mi? Kantin ne demek lan? Sabun lazım bize. Sabun ya. Bu ne? Bronz para. Para vereyim. Sabun alsın. Enerjim düştü. Anasını satayım. Bence tek bir noktayı kazmalıyız. Gerçekten çok halatlık bir çukur açmışım ya. Aleti sakla abi. Şu halıyı. Ya bu kes nedir kardeşim ya? Ne keste? Keste gerek mi var? Topla. Nerede lan o? Tuvalete atacağız değil mi? Sifon. Gardiyanı direkt çağırabiliyor muyuz? Heh. Ya herkes de spor yapıyor ya. Herkes de spor yapıyor ya. Ya bir şeyler karıştırmıyorum ama bir şeyler kazıyorum. Tuvalet kağıdı lazım. Bugün tuvalet kağıdı aldım. Tamam. Aa, biz nasıl şey yapacağız? Enerjimiz kalmadı. Guarda geri çağır.
Heh, öğeleri koyduk. Tamam abi, bir şey karıştırmıyorum. Eşya satacağım sana, gel. Pazarlık yapsak. Şöyle 17'ye satarım. Ver. Sen 30. Tamam git, ben geliyorum. Aha, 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 çıktım. Çıktım lan. Oyun arkadaşlar hiç istediğim gibi değil. Bu ne? Süt. Al abi, süt içeriz. Zaten yine paramız kalmadı. Sen ne satıyorsun? Cık, olmaz. Çanta olur aslında da çantaya paramız yok şu an. Bir sonraki hedefimiz çanta olmak olsun. Muhafız gel lan. Muhafızı çağır. Gardiyan, bunlar spor yapıyor gardiyan. Şu halıyı kaldıralım abi. Kaldır abi halıyı, kaldır. Aleti çıkar abi. Hiç aşağı düşmüyoruz, farkında mısınız? El feneri mantıklı. Guardiyan da hiç demiyor ki lan bu adam durduğu yerde eşya üretiyor. Ne alaka? <laughs> Acaba bu bir şeylerin kuyusunu mu kazıyor? Hiç bunu demiyor. Kendi kazdığın kuyuya <laughs> düştü. Eyvallah. Muhafızı çağır abi. Artık biraz daha hızlandık. Çağır abi muhafızı. Lan lan aleti sakla lan. Gardiyanın elindeki aleti fark etti ne ya? <laughs> Of. Oğlum ben kumdan kale yapacaktım lan. Aleti aldım mı? Lan hem paramız gitti hem aletimiz gitti. Ananız. Enerjimiz de yok. En baştan mı? Bir de en baştan mı? Abi bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. <laughs> Ben bunu bir kere daha çekemem. Bugünlük bu kadar yeterli. Zaten çok geliştik. Bir sonraki bölümde buna bir dikkat ederek hapisten kaçacağımıza inanıyorum. Çok sinir bozucu bir gün oldu. Gerçekten. Yaptığım onca emek hiç uğruna gitti. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda aleti sakla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu müzik yüzünden de oynayamadım bu arada. Normalde iyi oynardım ama müzik yüzünden de bir ekstra daha kötü oynadım.